Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Evet, mutlu yıllar koçlar, iyi ki doğdunuz. Biraz geç oldu. Ee, umarım bu yıl sizin gönlünüzce istediğiniz bir şekilde olur. Neler istiyorsanız en güzelleri, en iyileri sizlere gelsin güzel koçlar. Ay yükselen güneş burcu koç olan güzel kardeşlerim. Niyetlerinizi edin. Etmeden önce ne diyorum? Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Her şey ücretsiz. Evet, ben de sizler için buradayım. Sizlere güzel enerjilerimi göndermek için. Neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım bakalım koçları neler bekliyor güzellikler. Bakın, evet, evet, ferah bir şekilde, aydınlıklı bir şekilde yolunuza devam ediyorsunuz güzel koçlar. Bakın sizi çok güzel böyle yerinizde duramayacaksınız. Böyle kıpır kıpır olacağınız, sizi bekleyen güzelliklerin, güzel olayların, güzel projelerin olduğu bir zaman dilimindesiniz. Olaylar, insanlar peş peşe böyle yollarınız açık, engelleriniz yok. Yapmak istediklerinizi gayet de çok güzel bir şekilde yapabileceğiniz bir dönemdesiniz. Ee, kısmetleriniz de gayet çok çok iyi görüyorum ben sizi burada. Böyle ufak ufak böyle çok çok insan ilişkileri, e, rakamlar da var. Böyle hangilerini şöyle söyleyeyim, beş üç uğurlu bir dönemdesiniz. Dediğim gibi S, Ş isminde olanlar için özellikle anahtarların, uğurlu dönemlerin, yapmak istediğiniz projelerin S, Ş, U dört rakamı, üç rakamı, V, V, V ve C harfleri. Yani ben gördüklerimi hızlı hızlı söylüyorum. üç, V harf, rakam olarak da söylüyorum. Bunlar sizi neyi, e, S, Ş yine aynı şekilde üç rakamı üçlü vakitlerde, beşli vakitlerde çok güzel siz, şeyler sizleri bekliyor. Zaten dediğim gibi yerinizde duramıyorsunuz. İnsanlarla çok çok iç içesiniz şu aralar. Hani belki böyle ol, bağlı olduğunuz bir yer var. Hani gruplarınız olabilir. Bir şeyi kutlayacaksınız çok güzel bir şekilde. Böyle size hediyeler, güzelliklerle olduğu güzellik bir şeyler kutlanacak. dört, üç, T harfi, e, bunları da söyleyeyim. Gördüklerim A harfi, isminde soy isminde A harfi, T harfi, E J, E J de artık bana sanki bir araba numarası gibi geliyor güzel kardeşlerim. F harfi, bayağı harfler ve rakamlar dediğim gibi şu aralar çok yoğunsunuz. Bir şeyin kutlamasını yapacaksınız. Bakın kutlamanın yolunuzun önünde görüyor musunuz? Bir anahtar var. Bu anahtar sizi bekliyor ve e, dediğim gibi belki çok uzun süredir hayal ettiğiniz ev olabilir ya da yaşam alanı olabilir, bir proje olabilir.
Şurada da e, böyle kendinize böyle bir yaşam alanı e, oluşturmuşsunuz. Ona hani bir düşünceniz var, böyle kafanız, aileniz, kendi sadece kendi sevdikleriniz, aileniz gibi geldi bu bana. Onunla ilgili kafanızda bazı e, yapmak istediğiniz şeyler var ve de destekleniyorsunuz ve de hediye gerçekten bu e, şeyde herkes sevdikleriniz sizinle birlikte güzellikler, haberleriniz var. Peş peşe haberler alacaksınız. Öyle dediğim gibi sıkıntılarınız yok. Ferah güzellikler var. Sevdiklerinizle birlikte güzel şeyler sizleri bekliyor. Ee, güzel kardeşlerim şöyle e, şey tabağı fincanımızın içine de odaklandığımızda yine orada da böyle gizemli gizemli harf rakamlar var. Sizi bekleyen müjdeli böyle gizemli bir bir para şeyiniz gördüm ben. Evet, kız, e, nazar değmesinden çok korkuyorsunuz. Birikiminiz var. Burada e, rakamlar böyle gizli şifreli olarak verilmiş güzellikler. Ya e, daha da böyle bir yerden böyle emekli maaşı da olabilir, emekli pardon, toplu bir yerden para da gelebilir. Hani belki siz ya da eşiniz ya da evladınız ama gözler de var. Evet, gözler de var. Sizin kazancınız, sizin geçiminiz, birileri tarafından e, rahat yaşamanız, istediğiniz gibi bir şeyleri yapabilmeniz birilerinin tarafından da çok kıskanılan, özellikle e, kem gözlü olan birileri de var. Bunlara karşı da kendinizi korumayı alın. Şurada böyle ev şeyi var, e, site tarzı bir yer var. Öyle de bir yerde sanki bir projeniz var gibi. Onunla ilgili de böyle güzellikler var. Güzel haberler alacaksınız. İstediğiniz gibi de bir proje gibi e, güzel kardeşlerim. Zaten dediğim gibi gelir kaynaklarınız bir değil birkaç yerden gelir kaynaklarınızı görüyorum ben burada. Ha, diyeceksiniz ki bazı kardeşlerim ya işte biz zor geçiniyoruz, bir tane var. Yani ben burada görüyorum açılacak. Olmayanlara da gelecek. Bu güzel kaynaklar gelecek, açılacak. Bakın harflerde yine aynı şekilde A harfi, S ya da Ş harfi, A harfi çok güzel dediğim gibi bir kutlama yapacaklar. İsminde soy isminde bu harfler olanlar sevdikleriyle birlikte bakın sekiz rakamı sonsuzluk ve zenginlik işareti. Ee, çok dediğim gibi yani iyisiniz. Evet, iyisiniz güzellikler. Şimdi tabağımıza geçelim. Zaten hani hepsini incelesek bayağı e, sizin şu aralar güzel insanlarla birlikte yoğunluğunuzu görüyorum. Yakın zamanda on on beş güne kalmaz, kişiye göre değişebilir. Bir ay içinde bir yolunuz açılacak. E, bu yolunuzda da hani böyle Bu şey için, tatil amaçlı değil. Hani bir şey için açılacak bir yolu diyorum. Hani gideceğiniz o şeyleri söylemiyorum. Tatil amaçları söylemiyorum. Bu yol size gelir kapısı getirecek. Evet, bu açılacak yol size bakın dediğim gibi size bir e, rız, rızık gelir kapısı getirecek. Şurada bir bebek var. Bebek selüloidi var. Yani e, belki sizin sizin e, bir bebek olayınız olabilir. E, çocuğunuzunla ilgili olabilir ya da yeni bir başlangıç, yeni kısmetlerin, yeni bir güzelliklerin doğduğu haberi olabilir. Bakın görüyorsunuz. E, o da size nasıl diyeyim, kısmet üstüne kısmet getirecek. Yeni başlangıçlar için olursa daha dediğim gibi yeni bir hayat. Artık eskiyi sileceksiniz. Eski yaşam tarzınızı unutacaksınız. Evet, koçlar kendilerine böyle yeni bir yaşam stiline girecekler. Eski hani eski dostlukları böyle beğenmediğiniz, sizi sıkan, sizi üzen kişilerden de sıyrılacaksınız. Kendinize tamamen yeni yaşam alanı açacaksınız. Şurada da gizemli birisi. Koç bayanları için diyorum, kızları için diyorum. Gizemli birisi çıkacak karşınıza. Bu kişi e, kısmetli de birisi olacak. Çıkacak kişi karşınıza kısmetli, size gayet e, güzel, kısmetli, hani böyle istediğiniz tarzda birisi olacak. Dediğim gibi bakın kısmetleriniz gayet çok çok iyi. Gelir kapılarınız çok çok iyi olacak. Şurada da leylekte bir yuvanın üst, yuvaya konmuş bir yuva var. Bu siz olabilirsiniz. Bu da yakın on beş yirmi bir ay içinde kişiden kişiye göre değişebiliyor. Bu yıl içinde yuva kurmak isteyen birisi ya sizsiniz ya evladınız olabilir ya da çok değer verdiğiniz birisi yeni bir yuva, hani yuva kurma e, olayı olacak. Bakın leyleği görüyorsunuz, yuvasını da yapmış ve de bunun içinde hani nasıl diyeyim, birazcık gelenler gidenleriniz olacak. Tabii eğer yuva kuran sizseniz ya da evladınızsa ya da hani değer verdiğiniz birisi ise siz bunun için bir yerlere gidip geleceksiniz, destekleyeceksiniz e, güzel kardeşlerim. Aydınlıklı gerçekten haneniz e, feraha çıkıyor, aydınlığa çıkıyor, güzel bir şeylere çıkıyor. Müjdeli, e, müjdeli haberlere çıkıyor, gözlük çıkmış, bir şeyleri e, gerçekten çok iyi hani gözlemlemeniz gerektiğini gösteriyor. Sizin de birilerinin e, hak biz birileri zaten e, fincanın içinde de çıktı. Sizin hakkınızda öğrenmek istediği, merak ettiği, etme, ettiği bir şeyler var. Onları da simgeliyor. Sizin de merak ettiğiniz, sizin de birileri hakkında böyle çok merak edip haber alma e, duyusu duyduğunuz var.
Gidip gelmeler olacak. Böyle severek, eğlenerek, piknik tarzı bir yerlere oturma tarzı gidip gelmeleriniz olacak. Eee, ileriye artık mutlu olarak bakacaksınız. Hedeflerinizin gayet yerine her şeyin oturduğunu göreceksiniz. Kısmetlerinizi üst üste koyacaksınız. Bu kadar diyorum. Bakın kısmetler, balıklar üst üste kısmetlerinizi koyacaksınız. Gelirlerinizi gizli tutmaya çalışacaksınız ki doğru bir karar. Çünkü göz gözler üzerinizde. Siz de gözden korktuğunuz için, nazarlardan korktuğunuz için bazı şeyleri e, gizli yapmaya çalışacaksınız. Şaşıracağınız, duyunca çok şaşıracağınız, hayretler içinde kalacağınız bir olay, bir olaylar e, devamı gelecek. Bu da bu sizi mutlu, hem şaşırtacak hem de böyle peşinde böyle sizi mutlu edecek olaylar gelecek. Evet, bugünlük de bu kadar. Evime, kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Yeni yılınızda, kendi yılınızda um, istediğiniz gibi bir yılınız olsun güzellikler. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.